Mümkün değil. Bak şu anda on binlerce insanımız ölmüş. Daha on binlerce belki Allah korusun insanımızı gömeceğiz. Nasıl edeceğiz yani biz millet olarak? Şimdi ben bu programda yapılması gereken artık asla fay tartışması yapmayalım.
Fay tartışması ne demek?
Fay tartışması şu, ben anlatayım.
Onu bir anlatsanıza.
Şimdi yani bir bilim adamı, yani bütün kabahati benim üzerime yükleyebilirsiniz. İşte veya ne bileyim Celal Şengör'ün üzerine yükleyebilirsiniz veya Erdin Bozkurt'un üzerine yükleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi bir bilim adamı bir şey söylüyor. Hemen başka bilim adamları diyelim çıkıyor. O öyle değil de böyle. Bu ben dedim de benimkisi daha doğru, o böyle. Ya kardeşim burası medya bilim platformu değil. Eğer siz benim veya bir başka arkadaşımın söylediğini yanlış olduğunu düşünüyorsanız bilim platformu orada, gidin yazın, çizin. Ciddi dergilerde yayınlayın. Yayınlarınızı atıf alın. C V'nizin bir çehresini değiştirin.